Merdan Yanardağ, İslamcılar yine kazanabilir mi? Türkiye laik cumhuriyet kurumlarının yıkıldığı, devletin kurumsal geleneğinin büyük bir kırılmaya uğradığı ve fakat yeni bir rejimin de gerçek anlamda kurulamadığı, bu nedenle eski idari mimarinin ve siyasal atmosferin varlığını etkisi azalsa da şu ya da bu şekilde koruduğu, tuhaf, kuralları olmayan, kurumsallaşamayan, kendi içinde çelişkili ve gerilimli bir hibrit döneminden geçiyor. Bu bir ara rejimdir. Diğer bir ifadeyle tarihsel bakımdan geçici bir durumdur. Ülke ve toplum yön duygusunu kaybetmiş görünüyor. İslamcı iktidar, dinci faşizan bir rejim kurabilmek için bütün gücüyle yükleniyor. Ancak bu doğrultuda büyük bir mesafe alsa da amacına ulaşacak gücü bulunmuyor. Görgüsü, bilgisi, sınıfsal dayanakları, kitle desteği, birikimi, gelenekleri yetmiyor. Bu siyasal ve toplumsal tablo sürdürülemez ve geçici bir tarihsel duruma işaret ediyor. Türkiye'de neredeyse tanımsız, anayasasız, tarihsel referansları belirsiz, üzerinde mutabakat sağlanmamış bir rejim hüküm sürüyor. Öyle ki Sultan II. Abdülhamit üzerinden yeni bir kurucu ata miti oluşturma girişiminin de büyük ölçüde çöktüğü görülüyor. Dolayısıyla ülke tarihsel yönünü yeniden belirleyeceği bir hesaplaşmaya hazırlanıyor. Toplum ya bir önceki çağın değerler dünyasına teslim olacak ve İslam dünyasının süren orta çağ içinde kaybolacak ya da yeniden aydınlanma ve modernite yoluna gidecektir. Türkiye ya dinin eleştirisini tamamlayacak ve onu özel alana, insanların vicdanlarına yeniden gönderecek ve orada özgürleştirecek ya da din inanç merkezli bir bilgi anlayışının bütün bir yaşamı belirlediği karanlığın içine savrulacaktır. Bunun arası, orta yolu yoktur. Türkiye'nin önünde 2023 seçimlerinin kazandığı anlam büyük ölçüde budur. İhtiyacımız olan şey yeni bir kurucu iradedir. Erdoğan AKP iktidarı ve siyasal İslamcı hareket Cumhuriyeti yıktı ancak bir kurucu irade ortaya koyamadı. Ancak buna karşın ülkenin ilerici, aydınlanmacı, sol ve devrimci güçleri de yeni bir kurucu irade oluşturamadı. Çünkü solun büyük bir bölümü ne yazık ki ülkenin içinden geçtiği tarihsel dönemeci tam olarak kavrayamadığı gibi hala ağır bir liberal zihin kirlenmesi yaşıyor. Erdoğan ve siyasal İslamcı kadronun kurucu bir irade oluşturamamasının öncelikli ve en büyük nedeni Türkiye'nin aydınlanma ve modernleşme birikimini, geleneğini ve Cumhuriyet'in toplumsal desteğini hafife almasıdır. Daha önce de işaret etmeye çalıştığım gibi Türkiye'de Cumhuriyet'in tasfiye edilmesi ve bir ılımlı İslamcı rejim kurma girişiminin teorik ve tarihsel gerekçesini Müslüman ülkelerdeki Batı tipi modernleşme girişimlerinin başarısızlıkla sonuçlandığı varsayımı oluşturuyordu.
Dolayısıyla İslam'la laikliğin bir arada olamayacağı, eleştirel akla ve bilime dayalı bir toplumsal ve siyasal düzen kurulamayacağı, dolayısıyla batılı anlamda demokratik rejimlerin doğuda maddi, kültürel ve tarihsel temellerinin bulunmadığı ileri sürülüyordu. Bu nedenle doğuya özgü ve düşük yoğunluklu bir demokrasinin, örneğin sandığa dayalı çoğunlukçu, çoğulcu değil, böyle bir düzenin yeterli olacağı belirtiliyordu. Dinsel dogmaların birey ve toplum hayatını belirlediği fakat mutlak şekilde ABD ve Batı emperyalizminden yana olacak bir model rejim öneriliyordu. Batılı oryantalist teorisyenler genel olarak Doğu'nun, özel olarak da İslam dünyasının Batı'da gerçekleşen aydınlanma ve modernleşme yolundan ilerleyerek laik düzenler kurup kendilerini yakalamasından korkuyordu. Böyle bir gelişme küresel emperyalist hegemonyayı sarsacak ve belki de bitirecekti. Bu nedenle kötü ve yozlaşmış modernleşme örneklerini gösteriyor ve bakın olmuyor diyorlardı. İslam kültür havzasındaki en başarılı örnek Türkiye olduğundan bu tezin güçlendirilmesi için Cumhuriyet'in tasfiye edilmesi gerekiyordu. Bu nedenle Türkiye, ılımlı İslamcılığın model ülkesi ilan edilecek, bu nedenle AKP iktidara taşınacak ya da iktidara tırmanması için yaşamsal önemde destek verilecekti. Türkiye'de tarihsel gericilik, siyasal İslamcılar ve Soğuk Savaş milliyetçiliği tarafından temsil ediliyor. Bu alan içinde doğan AKP, emperyalizmle çatışarak değil, işbirliği yaparak iktidar olunabileceğini gören siyasal İslamcıların partisidir. AKP'yi kuranlar bu nedenle Necmettin Erbakan'ın Milli Görüş Hareketi'nden ayrıldılar. Dahası Müslüman Kardeşler Örgütü ile işbirliği içinde ABD'nin Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir parçası olarak konumlandılar. Bu oryantalist teori ya da doktrini Doğu'nun ve Türkiye'nin İslamcı yazıcıları da şaşırtıcı şekilde destekliyorlardı. Onlar da laik bir modernleşme projesinin batıcı niteliği sebebiyle başarısız olduğunu ileri sürüp, Batı'nın ilmini ve fennini alıp kültürünü reddetmeliyiz diyorlardı. İslamcıların Batı'dan anladıkları tek şey Hristiyanlıktı. Oysa sorunun da yanılgının da temeli burada yatıyordu. Oysa Batı'yı Batı yapan tam da o reddettikleri ve çoğu kez bir ahlaksızlık saydıkları kültür oluyordu. O kültür genel çizgileriyle insan aklının özgürleştirildiği, laik bir toplumsal düzen, akla ve bilime dayalı bir kamu yönetimi demekti. Batı'nın ilmini de, fennini de, gelişmişliğini de yaratan onun bu kültürüydü. Kapitalizm kaçınılmaz olarak akıl ve bilimle ilişkili olmak zorundaydı. Bu nedenle sosyalizmin nesnel ön koşulları kapitalizmin içinden gelişecekti. Diğer bir ifadeyle bu kültürün içinde emperyalizm olduğu gibi akıl ve bilim de vardı.
Öte yandan İslamcıların temel kaygısı hiçbir zaman doğulu kimliğini, yerel kültürünü ve değerlerini korumakta değildir. Referanslarını İslam'dan alan bir ideolojik hegemonya kurmak ve bunun üzerinden ele geçirdikleri ülkeleri emperyalizmle girdikleri yüz kızartıcı bir işbirliği içinde yönetmektir. Uzun söze lüzum yok. Orta Çağ artı Körfez Emirliklerine, Suudi Arabistan'a ve diğer şeriatla yönetilen ülkelere bakın yeter. Ayrıca din diye Arap gericiliğini ve Bedevi kültürünü savunanlardan yurtsever çıkmaz. Siyasal İslamcılık bugün dünyada yüz kızartıcı bir iflas ve yenilgi yaşıyor. Afganistan'da Taliban'ın, Suriye'de IŞİD, El Nusra ve diğerlerinin yarattığı tabloyla İslam adına insanlığa bir gelecek ufku sunulması mümkün mü? Bu örgüt ve rejimlerin insanlığa karşı işledikleri suçlar bir yana, Tunus'ta tıpkı AKP gibi ihvancı bir parti olan El Nahda, Adalet ve Kalkınma Partisi ve Mısır'da Muhammed Mursi Hareketi görece sandığa dayalı İslamcı iktidar denemeleri başarısızlıkla sonuçlandı. Gannuşi'nin El Nahda örgütü katıldığı son seçimde %8 oy alarak 12. parti oldu. Tunus Anayasası'ndan devletin dini İslam'dır ifadesi çıkarıldı. Mısır'da ise Müslüman Kardeşleri Örgütü yaptığı açıklamada artık İslam üzerinden siyaset yapmayacaklarını ve şiddet kullanmayacaklarını ilan etti. İhvan sözcüsü siyasetten çekildik dedi. Bu gelişmeler İslamcı hareketin Suriye'ye ilgisinden sonra ideolojik, siyasal ve felsefi iflasının da teyit edilmesiydi. Türkiye'nin seçimi de budur. Bu tarihsel dönemeçte AKP, MHP, BBP blokunun temsil ettiği tarihsel ve siyasal gericilikle bu toprakların ilerici birikimi çarpışacaktır. Ülkeyi İslam dünyasının devam eden orta çağına çekmeye çalışan güçlerle yeni bir aydınlanma için mücadele edenler arasında büyük bir kavga kurulmaktadır. Çünkü Taliban'ın iktidar olduğu bir dünyada Müslümanlar için aydınlanma henüz tamamlanmış bir proje değildir. Yaşadığımız tarihsel deneyimin kaçırmamamız gereken anlamı budur. Dünyada iflas eden siyasal İslamcılığın Türkiye'de kazanması için hiçbir neden yoktur. Kaybetmek tamamıyla bizim beceriksizliğimiz sonucu olacaktır. Bu nedenle 2023 sadece basit bir seçim değildir. Merdan Yanardağ.